Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Yusuf Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yusuf Bey, şimdi burada vermiş olduğumuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ben Yusuf Gülşen, Gülşen İletişim'in sahibiyim sizin de söylediğiniz gibi. Burada insanlara doğru kaliteli hizmetler verebilmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Burada iletişimden kasıt sadece işte cep telefonu falan değil, aynı zamanda hoparlör olsun, telefon hoparlörü, onun haricinde cep telefonu şarjları olsun. Şurada görmüş olduğunuz gibi kılıflar olsun. Birçok çeşitte şey yapmaya çalışıyoruz. Burada insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz. Ayrıyeten cep telefonlarını tamir ediyoruz. Tamir kısmında da genelde şöyle söyleyeyim, yeni nesil cihazlara hitap ediyoruz. Mecbur olarak yeni nesil cihazlara hitap ediyoruz. Çünkü eskisi gibi artık eski cihazların parçalarını bulmak da eskisi kadar kolay değil.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.